Sağlık Bakanı Fahrettin Koca ilk Cumhurbaşkanlığı Kabinesi toplantısı sonrasında gazetecilerin sorularını yanıtladı. S M A hastalığı konusunda son derece hassas olduklarını söyleyen Koca, bu hastalığın istismar aracı olarak kullanılmasına tahammülümüz yok. S M A Bilim Kurulumuz var. Faydası ispat edilmiş olan ilacın temini sağlanıyor ifadelerini kullandı. S M A Bilim Kurulu'nun gen terapisinin kimlere uygulanabileceğini, hangi hasta grubunda kullanılabileceğini belirlediğini aktaran Koca şöyle devam etti. Etkili olduğu bir hasta grubu var. Uygulanmak üzere planımızı yaptık. Yakında uygulamaya geçecek. Ayrıca bu konuda önemli bir gelişme var. Nadir hastalıkların tedavisi için İstanbul'da yeni bir hastane kuruyoruz. Bu hastane hücre ve gen terapilerinin uygulanmasına özel olacak. Hastane ile aynı kampüste bir de hücre ve gen tedavisinde kullanılan ilaçları üretecek tesis bulunacak. Böylelikle ilacı kendimiz üretip tedaviyi de kendimiz uygulayacağız. Bakan Koca, seksen yaş ve üstündekiler için öncelikli olmak üzere sağlıklı yaşam merkezlerinin kurulmasına yönelik yönetmelik yayımlandığını kaydetti. Her iki yüz elli kişi için bir yaşam merkezi, iki hemşire, bir tıbbi sekreter olarak planlama yaptıklarını belirten Koca şunları aktardı. Büyüklerimizin herhangi bir sağlık sorunu, reçete veya rapor ihtiyacı olduğunda uzaktan sağlık hizmeti sunumuyla birlikte bu merkezlerden hizmet almasını sağlayacağız. Gerektiğinde bu hastalarımız için hastane randevuları dahil tüm işlemleri takip edilecek. Kişi sağlık sorunu yaşadığında o birimi arayacak. O birim gerektiğinde hastayı evinde ziyaret edecek, gerektiğinde hastanede refakat edebilecek. Bu uygulama yeni başlıyor. Sağlık Bakanı, üç ilde pilot uygulamayla sürdürülen aile diş hekimi uygulamasına da Türkiye genelinde geçileceğini hatırlattı. Koca, yaklaşık on bin kişiye bir aile diş hekimi olacak şekilde planladık. Yaklaşık sekiz ila on bin arası aile diş hekimi bu projede görev alacak. Bu alanda hali hazırda görev yapan diş hekimlerimize ilaveten yeni alımlar da yaparak bu sayıyı tamamlamayı hedefliyoruz dedi.